Şu kadar et, şu kocaman et de on dolar arkadaşlar. Burada arkadaşlar bakın sarı karpuz da var. Eğer ki şöyle bir kilo kıyma, beef yani dana bu on dolar. İçerisinde on tane var ve dokuz dolar abi. Tanesi bir dolara geliyor. Mesela Pantene'in şampuanları var. Böyle dört elliye satıyorlar. Bunlar nasıl para kazanıyor çok merak ediyorum ya. Şu mesela üç katlı sekizli bir tuvalet kağıt, kağıdı üç yetmişe satıyorlar. bir dolara adam sana makarna satıyor yani. Biliyorum şimdi bunu izledikçe sinir oluyorsunuz ama ne yapalım? Göstereyim size yani, işte adamlar böyle yaşıyorlar buralarda. Bu konuda çok çok uygun ya fiyatlar. Yani nasıl kar yapıyorlar, nasıl iş yapıyorlar. Tanesi on sente falan geliyor. Vallahi bor madeninden yaptığımız deterjan bile burada varmış. Boron deterjanları. Ürünleri gördüm. Arkadaşlar mesela bizim şu bisküvitleri üç altmışa satıyorlar. Bu daha gazoz var. Fiyatlar bedava ya. Merhabalar. Şöyle ayakkabımı falan bağlayayım çünkü bugün sizi çok güzel bir yere götüreceğim arkadaşlar. Hazırsanız sonunda en çok merak edilen bir ülkeye gittiğimizde e, fiyatları kıyaslama konusunda o ülkedeki yaşamı, kazancı ve o parayla satın alma gücünü kıyaslama konusunda en çok birçoğunuzun merak ettiği bölümü bugün inşallah artık yapacağız. Avustralya'da bir kişi yaklaşık olarak yılda altmış yetmiş bin Amerikan doları kazanıyor. Ve bir Amerikan doları da buranın para biriminden yaklaşık yüzde otuz beş kırk daha değerli. O parayla kazanan bir insan kaç tane işte kaç kilo domates alıyor, kaç kilo et alıyor, kaç kilo bilmem ne alıyor birlikte inceleyeceğiz. Ayfer abla da gelecek, Buğra ablanın an-, annesi. Birlikte böyle alışveriş yapıyormuşuz gibi ki yapacak onlar zaten. <laughs> Ben de size gösteriyor olacağım. Bakalım insanlar Avustralya'da hakikaten bu e, dünyanın en çok refahının olduğu ilk on ülkeden bir tanesinde kazandıkları parayla nasıl yaşıyorlarmış, gelin birlikte deneyimleyelim. Hazırsanız sizi bugün Avustralya'daki bu devasa marketlerden bir tanesine götürüp fiyatları göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi arabamızı park ettik. Arka tarafta şimdi marketin olduğu yere gideceğiz. Bu arada çekimi GoPro ile yapacağım. Çünkü böyle büyük kamerayla girdiğiniz zaman direkt kızıyorlar. Bunu böyle gizli gizli çekeceğim, elimden geldikçe size gösteririm. Ve Ayfer teyze.
Merhaba.
Merhabalar. Hazır mıyız?
Alışverişe hazırım ben. Sen hazır mısın?
Ben de hazırım. Dolduruyor muyuz arabaları?
Süper. Hadi hadi alalım.
Ee, şimdi marketin ismi bu arkadaşlar. Şöyle yazılıyor, Coles diye. Bu Avustralya'nın en büyük marketlerinden bir tanesi. Yani böyle her yerde şubesi var. Siz genelde hep buraya mı geliyorsunuz?
Buraya geliyoruz. Türk shopları var. Oralara gidiyoruz.
Şu an gizli çekeceğim artık arkadaşlar. Çünkü uyaracaklar biliyorum yani, haberiniz olsun.
Evet, market göründü. Şimdi arkadaşlar ilk başta size zaten söylemiştim. Yani bu adamların aylık gelirlerini beş altı bin dolar olarak düşünebilirsiniz. E, Amerikan doları, yani bunların para birimiyle e, Avustralya para birimiyle yaklaşık sekiz dokuz bin dolar. Bak bu o ortalama yalnız. Yani burada vatandaş olup işi gücü olan insanlar için söylüyorum. Göçmenler ya da işte kaçak çalışanlar için değil. Bunun altını çizerek söylüyorum. Bununla ilgili zaten önceki bölümlerimiz vardı. Onu izleyin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi balıklardan başladık. Böyle bayağı bir balık var. İstiridyenin mesela kilosu yirmi iki dolar. Karışık balık var burada. Of, yirmi dört dolara şunun kilosunu mu satıyor?
Evet.
Bunun bir kilosu. İçinde somon, levrek, mevrek, karides var otuz yedi dolara. Yine söylüyorum, saatlik minimum ücret bu ülkede yirmi Avustralya doları. Ona göre hesaplayın. En düşük rakam bu.
yediye sekiz.
Resmi en düşük rakam. Ama her türlü balık var ya. Burayı yani görmediğim enteresan enteresan balıklar var vallahi. Şunun güzelliğine bak yani. Fıstık gibi. Neyse biz markete doğru devam edelim. <laughs> Size her şeyi göstermek istiyorum arkadaşlar. Yani çünkü görün istiyorum abi ya. Yani size de nasip olsun. Gelemeseniz bile fikir olsun. Buraları merak ediyorsunuzdur belki. En azından görmüş olursunuz. Evet arkadaşlar, bir kilo muzu iki dolara alıyorlar. Yani bir çalışan minimum bir saat çalışarak on kilo muz alıyor. Ben en son Türkiye'de muz aldığımda en ucuz sekiz on T L'ydi. Hatta Migros'ta falan on dört T L'yi falan da görmüştüm. Bu arada abla, buranın fiyatları nasıl yani Türk marketlerine göre?
E, Türk marketlerine göre birazcık daha pahalı burası.
Pahalı.
Evet.
Normalde Türk marketleri yüzde yirmi otuz oluyor mu farkı?
Daha ucuz. Evet, oluyor.
Öyle mi?
Evet. Onun için biz genelde Türk marketlerinden almayı tercih ediyoruz.
Abi düşünsene <laughs> ya, havuç şöyle bir kilo bir tane paket havuç bir dolar ya, bir dolar. Daha ne kadar ucuz olacak bu? Burada arkadaşlar bakın sarı karpuz da var. Bunun kilosu bir dolarmış mesela. Sarı karpuzun bir kilosu bir dolar. Sonracığıma böyle bakıyorum yani, aa hazır ma şey salata beş dolara böyle satıyorlar.
Evet. Sosunu da koyarlar. Evet.
Soyulmuşu bak iki dolarmış şöyle şeyin hazırlanmışı ya.
iki dolar, evet.
Abi bir ananas var ülkede, yani her yerde ananas görüyorum. Bakın böyle kocaman bir ananas iki doksana falan satıyorlar. Keza böyle papaya var. Bu genelde tropik ülkelerde olur. İki tanesi altı dolar mesela. Hindistan cevizi kokonat var burada üç dolara. Ondan ya şunun aa, kilosu bir dolarmış kivinin. bir dolar bir kilo kivi. yirmi kilo kivi alıyor bir çalışan en düşük parayla. <laughs> Burada yine rengarenk farklı farklı kavunlar var. Bakın bunlar iki elli. Enteresan küçük kavunlar var. Şey karpuzları var. Bu dört dolar mesela. Pahalı aslında ama tabii ki buraya göre hiçbir şey. En pahalı şey abla sarımsak ya.
Evet, en pahalı şeyimiz sarımsak maalesef.
bir kilosu yirmi beş ama soğanın mesela kilosu üç elli falan. iki elli. Daha da düşüyor.
Bakalım.
Denizciğim, şimdi şurayı gösterelim takipçilere.
Burası çok enteresan.
Şimdi insanlar buraya küçük çocuklarla geliyor. Çocuklar da tabii ki yemek istiyor.
Coles da buraya bunları koymuş karışık. Bunlar ücretsiz çocuklar için. Çocuklar elinde yiyerek Coles'ta yürüyüp gezebiliyorlar.
Yani çocuklar bunu gelip ücretsiz alıyor böyle mağazanın içinde. Ne güzel düşünmüşler ya. Ne olacak yani, değil mi şunu versen?
Bak burada yazıyor.
Şöyle yazmışlar bak, fresh fruit for kids.
Fresh fruit kids.
Çocuklar için bedavaya free olarak alabiliyorlar. Bu kıyaslamaları yaparken ben de biliyorum bu ülkenin durumunu, her yerin maden olduğunu, çok zengin olduklarını, bu konudan koca kıta olduğunu. Sadece ben size fiyatları gösteriyorum. Lütfen siyasi yorumlar yaparak ya da bir şeyleri kıyaslayarak yorumlar yapmayın. Ben de hepsinin farkındayım ve T L'ye çevirmeyin. Buradaki kazanılan paraya göre çevirin. Yani sütle başlayalım. Ana temel e, gıdalardandır. Böyle kocaman bir kaç litre abla bu?
üç litre.
üç litre iki, iki dolara falan alıyorsun. Evet. iki kırka yani. Mi düşmüştü? Su pahalıydı.
Bunlar düştü, seksen dokuz sente kadar düştü ama artık şey çiftçiler de isyan etti. Dedi ki bize biraz para verin dedi. Bunlar da biz fiyatları yükseltiyoruz. İşte o yükseklik aradaki farkı çiftçilere gönderiyorlar.
Öyle mi? Evet, şu anda peynirleri gösteriyorum. Mesela bakın şöyle kocaman bir cheddar peyniri. bir kilo falan e, gramajı var. sekiz kırka satıyor. Şöyle küçük peynirler var dörde. Fiyatlar gerçekten akıl alacak gibi değil yani. Şöyle bir peynir var mesela. Hiç görmedim daha önce bunu. Bunun fiyatı altı elliymiş. Bakın helal food konusunda bir de reyon yapmışlar. Bunlar helal foodlar, yani helal yemekler. Mesela böyle dörtlü dana e, burger'ı yedi elliye satıyorlar. Ki ben bunun on ikilisini sekize dokuza sattıklarını gördüm. Türk marketlerinde falan daha ucuz. Mesela şöyle bir kilo, yarım kilo kafta fingers demiş, köfte demek. E, yedi elli. Eğer ki şöyle bir kilo arkadaşlar kıyma, beef yani dana bu on dolar. Evet arkadaşlar, Amerika'da da bunu çok görürdüm. Hakikaten burada da aynı kültür devam ediyor ki burada pahalıdır bile belki, değil mi abi?
Bu genelde, genelde yarı fiyatına düşer.
Yani bir
Bunu böyle gösterirler. Şimdi dışarı çıkarken bunun otuz ikinin otuzunu satarlar on dört dolara.
on dört dolara. Yani bu bile yirmi dörtlüsü yirmi sekiz dolar yani.
Yani böyle bir böyle bir bu çok bu çok
Buna rağmen yani. Evet arkadaşlar, temel gıdamızdan bir tanesi olan yumurtaya bakalım. on iki tane üç buçuk dolarmış. Böyle göstermişler ama daha bunun uygununu da görmüştüm. Yani on iki tanesini iki dolara falan <laughs> gördüğüm de olmuştu. Hakikaten burası pahalı bile yani. De en uygun şey bence tavuk ya. üç doksan. Bir koca tavuğu üç doksana satıyor. Yani bir saat çalışarak altı yedi tane tavuk alabiliyorsunuz. En uygun şeylerden biri tavuk. Şöyle mesela paketinde şnitzel var. altı tane mi ne altı buçuk dolar. Bakın arkadaşlar dört tanesi beş buçuk dolar. E, tavuk konusu bedavadan biraz pahalı. Kesinlikle onu söyleyebilirim. Hindi de falan satıyorlar. Domuz da var ama ben size genelde bizim yiyebileceğimiz şeyleri göstermeye çalışıyorum. Böyle sosisler var mesela. İki tanesi dokuz dolarmış. Danayla domuz karışımı. Bunun fiyatı altı dolar mesela. Yine böyle burgerlar var. Bakın dana burger. İçerisinde on tane var ve dokuz dolar abi. Tanesi bir dolara geliyor.
Fiyatlar bedava ya, yemin ederim çalışana burada. son dakika falan kalan yerler oluyor. Orada daha da ucuz. beş dolara dört dolara düşüyor. Ki burası yine <laughs> pahalı, belki zaman kalırsa Türk marketini de size göstermeye çalışırım. Kocaman yarım litrelik dört dolara satıyor. Sonra burada bakın arkadaşlar diş macunları var. üç dolara falan yani. Şöyle bildiğiniz Colgate'in diş macunu. dört dolara olan da var tabi ama hatta aşağı indikçe iki elliye falan düşüyor yani. Avustralya'da arkadaşlar, Avustralya'da güneş kremi konusunda çok gelişmiş diye biliyorum abla.
Evet. Çünkü niye?
Yani
Buranın e, oksijen e, şeyi daha fazla delik olduğu için, deliğe yakın olduğumuz için bizim her an yaz veya kış e, bunu kullanmamız gerekiyor.
kaç para bu mesela? Kocaman ya, çok büyük.
Evet.
dokuz do- dolar yani.
Evet, dokuz dolar.
Hani bildiğiniz markalardan göstereyim, Nivea falan.
Eee, lira diyorum, pardon. dokuz dolar. Ben hep Türkiye'deki aileme bunları götürüyorum ve onlar hep buradan kullanıyorlar.
Öyle mi?
Aa,
Ödül almış yani bunlar arkadaşlar koruma konusunda. Hani bildiğiniz markalardan Nivea falan bile, ki bu bile Türkiye'de ben fiyatlarını biliyorum elli altmış lira diye hatırlıyorum. Burada dokuz dolara düşmüş. Mesela şöyle Gillette'in tıraş köpüğü var altı dolara. Sonra bakın deodorantlar var ama bizdekinden boyut olarak daha büyüğü yani küçüklerinden değil büyüğünden bahsediyorum. üç dolar. E şu üç dolar ya. Yani ben bunu Türkiye'de en son aldım yirmi yirmi iki liraya falan geliyordu. Yine diğerleri de üç yirmi beşe falan geliyor. Hani markalara ne ararsanız zaten var ama boyut olarak şu beni çok şaşırttı yani. Şu Nivea'nın bu yirminin en az yirmi lira diye hatırlıyorum ya. Yanlışsam düzeltin lütfen. Fiyat gerçekten çok uygunmuş ya. Ki burası pahalı diye valla dayanamayıp diğerine götüreceğim sizi az sonra. Orayı da gösteririm. Ne yapayım ya. Bura pahalı yani ha Buğra abi.
Evet, burası şu anda pahalı.
Bura pahalı diyorlar. Hani ben göstereyim ama hakikaten Türk marketini de göstereceğim size. Hani birlikte bakalım, kıyaslayalım. Bunlar nasıl para kazanıyor çok merak ediyorum ya. Mesela Pantene'in şampuanları var. Böyle dört elliye satıyorlar. Şöyle de hepsi dört elli yani dört elliye alabiliyorsun. Ben daha yeni şu duş losyonundan almıştım Türkiye'de. Yani o kadar para vermiştim ki abi anlatamam sana. Yani yirmi otuz lira minimum şunun fiyatı.
Burada ne kadar? İki yetmiş.
iki yetmiş. Hani ben sadece o iki yetmiş sandım. Hakikaten hepsi iki yetmişmiş. Hani pahalısı üç doksan. Ya şöyle kocamanı var on beş dolar. Şurada en büyüğüne bakın sekiz dolar. Yani şu otuz iki otuz beş liraya falan geliyor. Duş jeli ya. Vallahi fiyatlar çok iyi. Ana arkadaşlar Buğra abi haklı çıktı. Abi on dolara düştü.
Onu dedim ya, bahsettiğim gibi yani fiyatta orası çok ciddi bir rakam.
Şimdi yirmi dört tane şunu alacaksın on dolar mı? <laughs> Ya düşünebiliyor musunuz? Bunlar uluslararası markalar. yirmi dört tane kutu kolayı biz kaç paraya alıyoruz? O yirmi dörtlüsü on dolar kırk lira yapıyor ya arkadaşlar. İnanılır gibi değil ya. Yani hakikaten aklım almıyor. Kusura bakmayın, şaşkınlıklarla size bu videoyu çekiyorum. Çünkü hakikaten çok şaşkınım. Arkadaşlar şöyle bir, nasıl diyeyim size, sekizli litrelik, bir buçuk litrelik su beş elli. Aşağıya iniyorum. Burada yirmi dört tane üç yüz elli miligramlı altı.
Bu ülkede en çok sevdiğim şey meyve suyu oldu. Yani çok güzel meyve suları var ve böyle yaklaşık olarak hani iki litrelik, iki buçuk litrelik bir meyve suyu üç dolara satılıyor. Böyle bir domates suyu var. O da üç dolar. Ee, böyle camda olursa tabii fiyatı birazcık daha artıyor. O dört dolarmış. Ee, ondan sonra kahvelere bakalım. Burada aklınıza gelebilecek yüzlerce çeşit kahve var. İşte Nescafe'nin bildiğiniz markası on bir dolar. Devam edelim. Çaya falan bakalım. Gidelim çay fiyatları nasılmış. O markaları mı içiliyor? Mesela Dilma markasının beş dolarmış.
Evet, bunlar içilir. Evet.
Lipton'unki de yine beş dolar. yüz tane paket var bunun içerisinde ama biz Türk marketinden alıp değil mi abi? Öyle yapıyorsunuz siz.
Biz, biz öyle yapıyoruz Türk marketinde.
Çünkü orada e, Türkiye'deki bütün çaylar mevcut.
Öyle mi? İşte aslında onu da gösterelim artık ya.
Evet. Biz alışkın, biz alışkın.
Arkadaşlar şu mesela üç katlı sekizli bir tuvalet kağıt, kağıdı üç yetmişe satıyorlar. Keza burada daha da büyüğü var. beş elli ama bunda on sekiz tane var. beş elliye satıyor. Ondan sonra gidelim. Bakalım başka ne varmış. Burada on ikilisi var yine beş elliye. Tabii markaları değişiyordur ama ben genel olarak size gösteriyorum. Ha, bunlar iki dolara. iki lira diyor Allah.
Ay ben iki lira diyorum.
<laughs>
Halen alışkanlığımı sürdürüyorum.
İki ne alırsan iki liraya.
iki dolar.
Hazır pizza falan işten geldikleri zaman atıyor musunuz?
Ya ben e, genelde kendim yapmayı tercih ediyorum.
Çok değil mi? Kendi. Ama atacak olsaydınız üç dolar.
Hemen alırsın hazır. Bakarsın. Evet.
üç dolara pizza arkadaşlar.
üç dolar.
Hani bu biraz daha kaliteli olsun. yediye çıktı.
Evet, farklı.
Şurada var dörde. Şurada dört dolara. Yani ben geçen bir ara alacaktım İstanbul'da. otuz liraya mı neydi? Denk geliyordu. Böyle bir sürü ekmek çeşidi var ama ben size rastgele bir tanesini gösteriyorum. Mesela böyle ekmekleri, tost ekmeklerini çok seviyorlar. Onun fiyatı bir altmış. Yani koca ekmeği bir altmışa alabiliyorsun. Hani daha büyükleri var. Onlar üç dolar mesela. Ama hani en pahalı bile olsa sanırım üç seksen falana denk geliyor. Evet, çamaşır kısmına geçelim. sekiz dolara yumuşatıcı. Hep bakın sekiz, yedi buçuk, on altıya da var tabii. Ama şurada deterjanları gördüm mesela. Hani bilmiyorum fiyatların Türkiye'deki. Bu yirmi dört dolarmış. Ama ne işe yarıyor bilmiyorum. Altta yirmi ikiye de var. Bu biraz pahalı galiba. Evet, son zamanlarda cips fiyatları bile bizde inanılmaz uçtuğu için şimdi size buradaki cipsleri göstereyim arkadaşlarım. Şimdi efendim böyle bir bu markaları var, Smith diye. Çok güzel bunun cipsleri, ben çok sevdim. Mesela bunun tanesi iki buçuk dolarmış. Hani sizin bildiğiniz bir marka göstermeye, ben Pringles göstereyim mesela. Bu üç dolar. Yani şunu T L'ye çevirirsen Türkiye'deki fiyatıyla aynı ama buradaki adam bir saat en az çalışarak, yani diyelim ki en düşük ücrette, resmi ücrette altı yedi paket bundan alabiliyor. Hesaplamayı lütfen satın alma gücü paritesine göre yapın. Yani T L'ye çevirip yapmayın. Zaten durumu anlayacaksınız. Şu kocaman Doritos bile iki tanesi beş dolara düşmüş. Yani büyük, en büyükleri bile iki buçuğa falan geliyor tanesi. Diğer markalardan bakın şurada şunu da ben çok yerim. Mesela bunun tanesi bir yetmiş beş falan ya.
En önemli kriterlerden bir tanesinin makarna olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar iki tanesi üç dolara da var. Böyle makarnanın, bak gidiyorum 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 gidiyorum. Böyle Barilla gibi böyle İtalyan markası tabii ki iki dolar. Ama böyle gidiyorsunuz arkadaşlar, bunlar muhtemelen yerel markalardır. bir dolara adam sana makarna satıyor yani. bir dolara bunu alabiliyorsun ki geçen gün seksen sent altmış sente falan düşmüştü. Görmüştüm ben de. Hatta şurada bakın hazır yemekler var. Hani bizde de olur ya konserve gıdalar. İşte şurada bak balıklar falan var mesela. Ee, bunun fiyatını beş tanesi dört dolar, yani seksen sente falan geliyor. Keza burada yine bir sürü yemek var farklı farklı. Bunların da konserveleri dört dolar, iki dolar, ondan sonra bir buçuk dolar. Bu fasulyeymiş mesela. Ondan sonra cima böyle konserve var. Kaç? sekiz tane mi? dört tanesi dört yirmi. Şunu alıyorsunuz mesela, barbunya mı diyeyim, fasulye mi diyeyim, neyse artık. Fiyatı doksan sent. Eti ürünleri gördüm. Arkadaşlar mesela bizim şu bisküvitleri üç altmışa satıyorlar. Şurada bak susamlısı var, iki dolara satıyorlar. Ondan sonra cima Uludağ gazoz var. Onu beş seksen beşe falan satmışlar. Dimes'in ürünleri var iki dolara. Şöyle bir nar suyu yapmışlar. Ve en önemlisi zeytinyağı bence. Zeytinyağlarının fiyatlarını da görüyorsunuz. Yani boyuna göre değişiyor ve koca bir teneke yirmi dokuz dolara falan geliyor mesela. Böyle fiyat aralığı var. Büyük bir çiçek yağı iki litrelik dört kırka falan geliyor. Eğer devasa olandan alacaksanız aşağıda bakın görüyorsunuz. Onun da fiyatı dokuz dolarmış ve dört litrelik bir tane kutunun içinde satıyorlar. Ve en önemli reyonlardan birini götüreyim şimdi sizi. Bakın burada mesela mercimekler falan var. dört elliye satıyor. Fasulye var dört kırk. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama. Buraya dönen pirinçler var. bir kilo pirinç dört altmış. Başka bir pirinç var ama kaliteli gibi bu beş elli. Çok büyük bir pirinç almak isterseniz bakın şöyle beş kiloluğu on altı, yani bir kilosu üç dolara falan geliyor. En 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 merak edilen yere, yani et, tavuk, balık reyonuna götüreceğim şimdi sizi. Kocaman bir et on sekiz dolar. Şu arkadaşlar e, hızlı satmak istiyorlarmış. on iki dolara düşmüş. yüzde yirmi indirim var. Şu dokuz dolara düşmüş. Bunun içerisinde bir kilo et var. Devam ediyorum. Şöyle e, küçük küçük dilimlenmiş etler var. Bu on dolar. E, steaklere geçelim. Angus beef var mesela. Bu pahalıdır. Dünyadan her yerinde pahalı, kırk beş dolar. İstersen iki tanesini şöyle küçük porsiyon on iki dolara alıyorsun. Ee, bir tanesi de yüz seksen grama geliyor. Fıstık gibi bak dilimlenmiş bir steak görüyorsunuz. Bunun kilosu otuz iki dolar. Şu kadar et, şu kocaman et de on dolar arkadaşlar. Şu on beş dolar, şu dokuz, görüyor musunuz? Yani fiyatlar bu. sekiz, sekiz, on dolara bu etleri yiyebiliyor insanlar. Şimdi bir yer buldum. Şunun iki paketi, bakın ne kadar çok var et. Yani yaklaşık olarak bir kilo.
İki paketi on iki dolar arkadaşlar. Ondan sonra biliyorum şimdi bunu izledikçe sinir oluyorsunuz ama ne yapalım? Göstereyim size yani işte adamlar böyle yaşıyorlar buralarda. Daha neler neler vardı. Hani bunlar özetini göster. Özetin de özeti yani şu anda. Evet abla, yaptık mı alışverişi? <laughs> Birazı bu.
Yap.
Birazını da Türk bakkalına yapalım, esnaf kazansın. Ya abi bu fiyatlar ne ya?
Etimizi ayrı yerden alacağız.
Bunu, bunun hepsi yetmiş dört dolar tuttu. Şimdi bakalım etleri falan başka yerden alacağız.
Etimizi farklı yerden alacağız.
Bakalım ne, nasıl olacak.
Ama burası pahalı diyorsun. Ben beş dolara iki paket iki kilo eti on ikiye indirmişler, onu gördüm. Beef hem de.
Öyle mi?
Ona rağmen yani. Evet arkadaşlar şimdi başka marketleri geziyoruz. Böyle Arap ve Türk marketlerinin olduğu yere geldik. Bakın yirmi beşti kaça düştü? Garlic yani sarımsak on üç doksana falan düştü. Soğanlar da yine hemen hemen genel olarak yine yakın fiyatlar ama özellikle bunda çok ciddi bir fark gördük. Ondan direkt size çekip göstermek istedim. Yani yerine göre fiyatı da değişiyor. Arkadaşlar bundan Türkiye'de var mı bilmiyorum ama bakın tatlı patates, beyaz patates, kırmızı patates. Yani ilk defa hani şu belki vardır ama kırmızıyı hiç hatırlamıyorum. Bizde işte genelde hep bundan var.
Evet.
Ama şunlardan çok sık görmediğimizi düşünüyorum. Bunun da fiyatı arkadaşlar üç kırk sekiz, üç doksan sekiz bandında.
Şu vardır herhalde benim. Tatlı patates.
Benzeri var bunun, gördüm. Ama şunu hiç görmedim mesela. Vallahi arkadaşlar on kilo soğan on bire düştü. beş kilo patates de dörde düştü. Daha düşüyor vallahi. Hatta şu muydu abi? üçe düştü bak.
Düştü, üçe düştü.
iki doksan sekiz. E, beş kilogram patates. Yani daha da düşecek mi abi? Son dakika falan gelsem düşüyor mu?
Aslında bazen, bazen düşüyor ama bu bayağı düşmüş yani.
Arkadaşlar Irak ekmeği diye bir ekmek var. Genelde Arapların hani kültüründe görüyorum onu. Ha, bizdeki açık lavaş gibi düşünebilirsiniz. Bunu her yerde yiyorsunuz, görebiliyorsunuz ve bunun tanesi üç dolar. Hatta şurada Lübnan ekmekleri var. Bak Lebanese bread diyor. Bunun mesela böyle koca bir pakette dört tane var. bir yirmiye satıyorlar. Bu konuda çok çok uygun ya fiyatlar. Yani nasıl kar yapıyorlar, nasıl iş yapıyorlar, akıl sırrı erecek gibi değil. Hayatımda ilk defa hani böyle bir meyve görüyorum. Hıyarın büyüğü gibi bir şey. Şöyle göstereyim. Buna ne diyorlar ki acaba? Zucchini mi diyorlardı? Bundan daha önce görmedim ya, hatırlamıyorum. Bir bakarım internetten ama salatalığın büyüğü gibi, yani salatalık gibi bir şeye benziyor. Hiç tatmadım da Buğra abiye sordum. Sen de tatmadın değil mi?
Yok, ben bunun tadına bakmam. Bu zaten çok sık gelen bir şey değil açıkçası yani. Yalan olmasın.
Salatalık gibi bir şey mi bu ya?
Ayda yılda bir geliyor. Böyle bir çeşit olarak getirmişler. Zaten çok getirtmemişler. Bakalım ama internette bunu bilgilendirebiliriz.
Fresh Plus'a geldik. Türk marketi diyebilir miyiz?
Evet. Türk marketi, Türk gıdalarını bulabileceğimiz bir market burada. Çok da büyük. Sadece bir tane değil, birkaç tane var piyasada. Girelim bakalım neler varmış.
Bunlar küçük yarım litrelik kiloluk olanlar dokuz kırk dokuz mesela. Altta büyükleri var on altı dolara. Sonra devam ediyorum. Bakın böyle kocaman bir Nescafe var. yirmi gramlık olur ya böyle üçü bir aradalar. yirmi sekiz tanesi beş kırk dokuza. Türk marketin içerisinde böyle sırasıyla <laughs> gezeceğiz. Bizim kahve dünyasının kahve çekirdekleri varmış. Bakın yirmi üç dolara satıyorlar. Yani burada hem bizim oralardan ürünler var hem buraların ürünleri var. Diyor ki abi, Buğra abi fiyatlar çok çok daha uygun diyor. Mesela bakın burada bizim Reçeller var. bir doksan dokuza satıyorlar Tukaş markasının. Yurt dışında benim en çok zorlandığım şeylerden bir tanesi zeytin mesela. Bakın Gemlik'ten falan zeytinler gelmiş. Yeşil zeytinler var üç dolara. Helva var on dört dolara. Ya hakikaten Avustralya'da yani yüz binlerce Türk yaşadığı için böyle marketlerde bulabiliyorsunuz. Ve hatta hatırlıyorsanız az önceki baktığımız on ikili yumurta üç dolar mı neydi? Burada iki yetmiş dokuza düştü mesela. Hatta altta bakın arkadaşlar kaç tane diyeyim ya? üç, altı, otuz tane yumurta dört dolar ya. Tanesi on sente falan geliyor. Bakliyat bulgurmuş mesela. bir kırk dokuza satıyor adamlar. Mis markasının. yetmiş dokuza düştü mesela. Kelebek makarnalar. Oba makarna Türkiye'den gelmiş. Onun da fiyatı yetmiş dokuz sent. Yani o kadar çok şey var ki hangini size göstereceğimi şaşırıyorum. Tuz var. bir yetmiş dokuza satıyor. Bakalım şurada yine Türkiye'den gelen kayısı var. Aprikot yedi dolarmış yarım kilosu. Var ne ararsanız var ya. Vallahi çok şaşırdım. Bu kadar çok, hani bu kadar uzak bir yerde bu kadar çok Türk malı göreceğimi hiç beklemiyordum ya doğrusu. Kışın domates salçası gelmiş. dört buçuk kilo yaklaşık on dört dolara satıyorlar. Peki o kadar uzaktayız. Helal olsun, buralara kadar her şeyi getirmişler. Ama yine de genel olarak mesela özellikle şöyle kutudaki konservedeki birçok şey çok çok uygun ya. doksan dokuz sente falan düştü yani. Böyle bir sürü şey alabiliyorsunuz kutunun içerisinde. Al tabağına koy ye bunu. doksan dokuz sent. bir dolar bile değil yani. Ben de resmen pazarlıyor gibi oldum ama arkadaşlar hakikaten yani evet pahalı, hala çok pahalı biliyorum. T L'ye vurunca pahalı, yine söylüyorum. Burada çalışıyorsanız bu maaşa göre bu fiyatlar gerçekten hani çok çok uygun. Kazandığınız parayı çok rahat bir şekilde burada harcayabilirsiniz. Vallahi hiçbir ülkede bu kadar çok Türk malzemesi görmemiş olabilirim. Bakın gözleme var. Sigara böreği yazmış. Bak sigara börek, cheese, peynirli. Aşağıda ıspanaklı börekler falan var. Şurada bir tane puffy pastry diye bir şey var. Yani bunların hepsi Türk malzemesinden yapılıyor. Türk ürünlerinden yapılıyor diye biliyorum. Ve fiyatları işte görüyorsunuz. Şu on dört dolarmış mesela sigara böreği. Yana doğru giden pizzalar da yapmışlar. bir buçuk dolara pizza satıyor adam ya. Alıyorsun mikrodalgaya at. Bunu anlamadım. Vegan bir şey diyor. Şu makarna ravioli. Bu sekiz dolar bir kilosu. Yani görüntü nasıl bilmiyorum şu anda ama artık anlatmaktan, şaşırmaktan ben bir hayal oldum. Siz de izlemekten muhtemelen vay anasını diyorsunuzdur yani. Vallahi bor madeninden yaptığımız deterjan bile burada varmış. Boron deterjanları. Yani Türkiye'de görmeye başlamıştık mağazalarda. on dolara satıyorlar şu an tanesini. Arkadaşlar baklava bile satıyorlar. Baklava var. Lokum var. Lokum on bir dolar. Baklava yirmi altı dolar. Şurada tulumba tatlısı var. Onun da fiyatı on sekiz dolarmış. Aradığınız her şey var vallahi. Arkadaşlar fark ettiyseniz sigara fiyatlarından, alkol fiyatlarından bahsetmedim. Önceki vloglarda bahsettiğim için ama göstermedim ama hızlıca bahsedeyim. Alkol fiyatları hemen hemen Türkiye'dekiyle aynı rakama denk geliyor ama sigara inanılmaz pahalı. Ülkede resmen sigaraya savaş var. Bir paket sigara genelde otuz dolara denk geliyor.
Ee, o yüzden çoğu yerde kimse sigara içmiyor. Devlet sigara içilmesine çok ciddi önlemler almış hem fiyat olarak hem de e, bölgeler olarak. Öyle sokağın ortasında istediğiniz gibi sigara içemiyorsunuz. Böyle de en son videonun sonuna doğru sigara ve alkol fiyatları konusunda da gördüklerimi anlatayım dedim. Evet, şimdi çerez alıyoruz.
Evet, şimdi çerezlerimizi alıyoruz.
Sonra bitiyor mu artık yavaş yavaş?
Fındığımızı aldık, e, fıstığımızı aldık, işte bademimizi aldık. Çekirdeğimizi tabii, üç çekirdek.
Çekirdek sekiz. Çam fıstığı var otuz dörde.
Evet.
Antep roasted olarak geçiyor. Burada bakın fındıklar var. yirmi üçte ha, bademler. Şu da on dokuzmuş bak. Bu on dokuz. Bu kavrulmuşuymuş, yirmi üçmüş mesela. Daha tuzlu olanı var yirmi yedi. Şurada ceviz var. Walnuts California yazıyor. Bu on dört dolar. Hep uygun şeylerden bahsedeceğiz. Biraz da pahalılardan bahsedelim. Çaycı mesela Arzum'un iki yüz otuz bir dolar. Şöyle bir Okka Mini o diye bir Arzum'un şeyi var. Kahve makinesi iki yüz on beş dolar. Küçük bir çaydanlık seksen bir dolar. Çay konusu burada <laughs> biraz pahalı. Şu anda ne alırsam bir milyoncuya mı geldik? <laughs> Orada Türkiye'de karşı artık beş lira oldu gerçi bize de.
E, şimdi evet.
Kaç paraymış abla bu?
dokuz liraymış bu.
dokuz dolarmış.
Yo, aynı hemen hemen.
Bu küçük olanları mesela ikiye satılıyor.
Ha, evet.
Küçük ufakları ama şu disposable on, bak şu da iki dolar diyor. Ama on tanesi böyle iki dolara satıyorlar. Böyle bildiğiniz ne alırsan bir milyoncu abilerin olduğu dükkan. Ve başladığımız yere geri döndük arkadaşlar. Ya size e, buradaki hayattan böyle bir parça göstermek istedim. Buradaki insanların nasıl yaşadıklarını, nasıl alışveriş yaptıklarını, kaç para harcadıklarını aktarmaya çalıştığım bir video oldu. Söyleyecek çok fazla şey var. Burası çok ayrı bir dünya. Yani dünyanın çoğu yerinde bu kadar güçlü bir satın alma gücü, e, maaşların bu kadar iyi olduğu, refahın bu kadar iyi olduğu yer bir elin beş parmağını geçmez. Ben bu videoyu sizlere örnek olsun diye çektim. Hiçbir zaman hayatınıza isyan edin, bakın biz ne hallerdeyiz diye göstermek için değil. Çalışmak zorundayız, üretmek zorundayız. Hepimizin yapacağı çok fazla şey var. Umarım bu videoyu izleyenler de birazcık bazı ince mesajları almışlardır. Özellikle halkın kazandığı parayla yaşama şartları olarak söylüyorum bunu. Kanala da abone olursanız zaten bir sonraki videom olan Sydney'e gideceğim seyahat e, vlogunu da izleyeceksiniz inşallah. Melbourne'den Sydney'e otobüsle yolculuk yapacaktım ilk başta ama muhteşem bir tren yolculuğu varmış. Bir sonraki vlogda onu görebilirsiniz. Herkese Melbourne'den selamlar. Bir sonraki durağımız Sydney'de görüşmek üzere.